Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cartoon Cat'in oyununu oynayacağız. Biraz da korkabilirsiniz. O yüzden çocuklar izlemesin bunu. O yüzden oyuna başlıyoruz şimdi ama like atmayı, abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bastım.
Başla sen.
Buraya bak.
Kork. Ya reklam çıktı.
Reklam.
Tamam.
Tamam.
Ya yine mi reklam ya?
Bak.
Bunda hep reklam çıkıyor.
Yok. Baktık. Arkadaşlar bu arada bir de bıçağımız var.
Ekranı...
Bıçak.
Evet, bıçak kalmış. Tutabilir misin ekranı? Ekranı tutabiliyorsun.
Hayır oraya koy da. O duruyor zaten.
Oraya koyarsam şey olur.
Sonra.
Oynayamam sonra. Ha, tamam, ben oynayabiliyorum. Burada biraz gözünüz göremez. Bu oyunu ben birkaç gün önce oynamıştım altıma.
Arkadaşlar bir de karnı bıçağımız var karton kedi.
Tam görmüşlerdi zaten.
Şimdi alalım.
Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şunu resim edeceğim. Resim.
Öyle Hı hı.
Annem aşağıda mıydı Çınar?
Bir yere gidiyormuş.
Biraz altınıza yapın. Sakın altınıza bir şey yapmayın, tamam. Belki Freddy'yi de çekeriz. Oyunun ben bir keresinde oynamıştım. Sesimden kısım. Allah seni cezanı versin. Tamam arkadaşlar, oyuna başladık. Biraz korkuyorum. Ya abi ya nereden geliyorsun ya?
Arkadaşlar şimdi karton kedi oyunu oynuyoruz. Tabii.
Mübarek bir video çekebiliyoruz be. Evet. Evet gidiyoruz şu an. Ekranı biraz göremiyorsunuz galiba. Bir şey yazıyor, ne yazıyor ben de bilmiyorum. Ama
Allah ne oldu lan?
ekran bir şey oldu. Ben bir keresinde oynamıştım.
Ha başlıyoruz.
Ekran böyle oldu. Korkuyorum ya. Ölürsek tekrardan baş. Karton cat.
Orada da çekelim.
Orada çekmeyelim. Şuraya girebilirsem.
Arkadaşlar bıçak gördük.
Korkuyorum ya.
Ondan sonra evimize karton cat Sonic geldi diyelim. Şey oyundaki şarkılarındakileri gösterelim. Onları öldürmeye çalışalım.
Dur lan, karton kedi gelirse <laughs> hemen ölürüz lan.
Arkadaşlar bıçak geldi. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Bıçak geldi şöyle bir dakika.
Lan gösterme. <laughs> Işıkta tutuyorum. Ulan karton kedi gördünüz mü?
Hani?
Karton kedi şuradan geçti.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum.
Dur bir ben buradan bakayım.
Sen buradan kameraya bak.
Tamam mı?
Ben burada hep duracak mıyım?
Hayır gideceksin.
Gidemiyorum ki, ben gidemem. Sadece ben burada kalacağım. Korkuyorum, sakın altınıza bir şey yapmayın <laughs> izlerken. Az önce yorumlarda yazın, gördünüz mü? <laughs> Ya Çınar bakmadı ya. Orada.
Aa orada gördüm vallahi gördüm şöyle.
Geçti.
Geçti.
Hiçbir şey yapmıyor.
Dur bir daha.
Dur bekle geçerse. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey işe yaramıyor. Kayboldu. Ne işe yarıyor ki? Hiçbir şey işe yaramıyor. Evet. Evet sonra.
Şu anda gelmiyor.
Gelmez tabii ki de. Çünkü bizim nerede olduğunu bilmiyor. Find your friend mi?
Bıçak.
Evet kanlı. Az önce abim geçti. Hiç kimse yanımıza gelmezse tabii ki de çekeriz.
Arkadaşlar Cartoon Cat yine bıçakladı. Allah. Yine geçiyorum bir baksana.
Lan şuradan geçti mi?
Evet geçti vallahi geçti.
Az önce ben onu görmüştüm. Şu odaya geçeyim mi?
Geç geç. Geçsene.
Geçiyorum. Korkuyorum şu an.
Işık mı açtı?
Hayır. Korkuyorum. Arkamdan geliyor diye korkuyorum ya. Allah'ım ya.
Korkma.
<laughs> Ben bu
Oğlum ölürse çok kötü olacak.
kanlı falan çıkıyor ekranda. Sonra kartoketi bizi. Oradan çıktım. Bekle. Işık tutacağım oraya. Yok. Sanki Freddy oynuyoruz ya. Sanki FNAF oynuyoruz. <laughs> FNAF'ta böyle ışık da var. FNAF 4'te işte. Bunlar gelmez buraya. Dur bekle, ışık tutacağım. Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Bu ne iş?
Oha ışık yandı. Işık yanıp söndü.
Oh, ben açtım o ışığı ya.
Ya yüzü açtı lan.
Şuna bastım işte. Geçti az önce. Kulağımı gördüm. Siz de gördünüz mü?
Dur ben görmedim bir de.
Ben bakmadım. Ben bakmadım. Niye kapatmadım? Ha, kapat. Oraya gideyim mi?
Git git. Vallahi.
Şuradan gelir mi diye korkuyorum.
Yok gelme. Aa ses duydum.
Şu odaya gireceğim. Şuraya gir.
Oğlum burada ses duydum.
Nefes sesleri geliyor. Yürüme sesleri geliyor. Benden.
Böyle değil mi? Böyle.
Hayır, öyle sesler gelmiyor. Ha, öyle sesler, nefes sesleri böyle korkuyorum. Aa, lan az önce bir şey geçti sanki.
Gel bakalım.
Freddy oynayabilirsek eskiden çok ücretsizdi, şimdi pahalı olmuş. Niye olmuş sence? Dur.
Arkadaşlar bıçak geliyor bana. Aa.
İyileştireceğim seni. İyileş. Artık gelmez sana.
Geliyor vallahi geldi bıçak.
İyileştireceğim. Artık ay, yok boş. Seni iyileştirdim ve büyü yaptım. Koruma kalkanı. Tam da şu tabletin ışığı geliyor.
Kafama geldi.
Gideceğim. Karton ket çıkar mı diye.
Git git. Vallahi git.
Işığı açsana.
Işığı açtım kankacığım. Oradan çıkar diye ödüm patlayacak sonra. Sonra oyunu sileceğim direkt. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ki ben de bu 12 dakika yapacağız zaten.
12 dakika yapalım bence.
Şuraya girelim. Vallahi orada olabilir mi?
Yok olmaz.
Şuraya gireceğim. Hep arkamda var mı diye.
Oh, geçti vallahi geçti, arkadan geçti.
Hani lan?
Gördüm vallahi geçti.
Geçti mi lan?
Hı hı.
Ben burada duracağım. <laughs> Her bir yerde duruyorum. Şunun pili bitmesin. Cartoon Cat zaten ölümsüz.
Sana geldi bıçak.
Benim bir şey olmaz. O benim bıçağım olduğum için.
Aa bana.
Lan! Lan! Bir şey var sanki gibi. Seni iyileştiririm artık, bıçak gelmeyecek sana. Korkuyorum.
Hayır, Cartoon Cat geldi diye şunlara.
Lan gelmedi.
Ondan sonra şarkı eklersin oraya.
Şarkı.
Şunları öldü diye.
Aa, kapıyı aç.
Ne? Oha.
Kilitli.
Kilitli mi?
Kilitli kapı. Şuraya gireyim.
Oğlum oradan geçersin. Küçük.
Yok burada bir şey. Dur lan şuraya. Burası ne? Burası ne? Exit. Lan kilitli ya. Bir de şuradan Cartoon Cat çıkmış ağzımıza. Şurası şey işte. Şu burası. Ha, lan burayı kapat anne.
Ölüyorum ben.
Çınar nereye?
Buradayım.
Ha tamam. Gel otur da aşağıda mı?
Ne?
Aşağıdan çıkarsa var ya. Altıma. Yani.
Allah.
Lan ne oldu? Lan görmedim. Orada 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 orada.
Hani?
Orada lan.
Gördün nasıl?
Orada lan şurada. Şurada şuraya girdi.
Gerçekten. Işığı aç.
Şu odaya girdi.
Işığı aç.
Orada.
Oha orada.
Lan şunu at. Uğraşıyorum. Vereceğim işte. Anam.
Aha geliyor.
Lan görüyor musunuz? Yakaladı işte.
Öldürdü. Öldürdü. Oyun bitti arkadaşlar.
Menüye girelim.
Şimdi videoyu bitiriyorum. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Dur hemen bitirmeyin ya. Bu arada başka bir video çekmeyeceğim daha.
Arkadaşlar bundan sonra onun sonra bir daha gelecek video.
Bunun aynısı gelecek.
Hayır, onun Minecraft'taki videosu gelecek yani.
Evet gelecek. Şimdi hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.
Ve bay bay.
Abone olmayı unutmayın ve zil butonuna basmayı unutmayın.
Ve bay bay. Bay bay.
Bekle. Gel. Evet.
Lan bana çevirsene kamerayı.
Kamerayı sana mı çevireyim? Sonra bana çevir.
Arkadaşlar bana da like atmayı unutmayın. YouTube hesabım var.
Onun kanalı değil. Onun kanalı değil. Bu kanal benim. Şimdi
Yani benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
hadi göster bana da. Tut şöyle ya da ben tutayım. Ben tutuyorum. Şimdi hepiniz görüşürüz ve bay bay.
Şimdi sen bana tut.
Tamam, videoyu bitiriyorum. Kırmızı şeye basarak
Dur birazdan bak. Bana göster. Arkadaşlar bıçağı size sokarım yok.
abone olmayı unutmayın.
Bir de bıçağı sokarım.
Abonemiz 10 olunca yeni bir video atacağız. Ve videonun adı da Gerçek Hayatta Friday Night Funkin' çekeceğiz.
Evet. Evet.
Hepinize görüşürüz ve bay bay.